Kolay gelsin ablam, nasılsın, iyi misin? Sağ olun, nasıl işleriniz? Allah kolaylık versin. Siz hazır satıyorsunuz değil mi? Kendiniz dikmiyorsunuz. Peki, Allah kolaylık versin. Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Dikkat ediyoruz. Maske ile ilgili uyarılarımızı yapıyoruz. Bugün bütün ekiplerimiz yine Polatlı genelinde ve kırsalda denetimlerine devam ediyorlar. Ee, berberlerimiz, kuaförlerimiz, lokantalarımız, kahvehanelerimiz, e, bütün internet kafeler, camiler, e, toplu ulaşım araçları, bütün denetimlerimizi vatandaşlarımızın yoğun olduğu yerlerde nikahlar, düğünler ve benzeri denetimlerimizi yapıyoruz. Bizler sahadayız. Belediyemiz yine sahada. Ee, ayrıca odalar kendi temsilcileriyle beraber yine denetimlerini yapıyorlar. Aynı şekilde bütün ekiplerimiz bugün yine akşam saatlerine kadar denetimlerini devam ettirecekler. Bizim yine vatandaşlarından ricamız hijyene dikkat etmeleri, mesafeye dikkat etmeleri, maskelerini takmaları. Bu mücadele topyekün yapılacak bir mücadele. Sadece bir kişinin, iki kişinin dikkat etmesiyle olacak bir şey değil. Bütün vatandaşlarımız yapılan uyarılara dikkat ederlerse kendilerini korudukları gibi karşıdaki dostlarını da, arkadaşlarını da, akrabalarını da korumuş olurlar. Ben tekrar sizlerin vasıtasıyla bunları vatandaşlarımıza hatırlattım, hatırlatmak istiyorum. Ve şunu da söyleyebilirim ki alınan son zamandaki ciddi tedbirlerle beraber e, rakamlarda da güzel bir düşüş var. İnşallah bu da devam eder böyle. Ben bu manada bizlere yardımcı olan bütün Polatlı hemşerilerimize de teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da kurallara uymaya devam ederiz.
Efendim vaka sayımız nedir? Yani pozitif dışında evde takipte olan ne kadar vatandaşımız var şu anda?
Yani rakam olarak söylemeyeyim ama bayağı e, şöyle söyleyeyim.
Yani ürkütücü mü rakamlar?
Yok, yok arkadaşlar, biraz rahatlama oldu. Sağ olsun vatandaşlarımız dikkat ediyor. Şöyle söyleyeyim o zaman, yüzde yirmi ile otuz oranında düşüşlerimiz başladı.
Son bir haftalık düşüş mü bunlar?
Bu da bizi mutlu ediyor. Bir hafta on gün içinde ama özellikle son bir haftada daha ciddi düşüşler var. İnşallah bu böyle, biz kurallara uyduğumuz sürece, dikkat ettiğimiz sürece de düşüşler de devam edecek. Ben tekrar bu manada bizlere yardımcı olan vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ama bunu da asla gevşemek olarak düşünmemek lazım. Tedbirleri çok daha sıkı şekilde devam ettirmemiz lazım. Ne kadar dikkat edersek, ne kadar tedbirlere uyarsak bizim mücadelemiz o kadar başarılı olacak. Ben hepinize teşekkür ediyorum.